Cümleten selamlar dostlar, ben Dtaro Mobile Legends'ta yeniliklerin ardı arkası kesilmiyor. Gelgit Ablukası oyun modu test sunucusuna eklenmiş, A'dan Z'ye kesinti olmadan tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Hadi şu oyun moduna bakmaya hızlıca geçelim. Let's go. Gelgit Ablukası. Dün bunun videosunu atmıştım. God of Mobile Legends Bang Bang sağ olsun daha öncelerden zaten bu verileri sızdırıyor. Ama ve lakin test serverına gelmiş. Bunu bir denemek lazım. Hemen indirip bir deneyelim. İndirmelerimiz tamamlandı. Hızlıca bir oyuna başla diyelim. Bakalım standart modumuz varmış. En yüksek dalga 0. Sonsuz mod var. Muhtemelen bundan nane yediğimiz bir mod. Ranking'e tıklıyoruz. Global'de bir şey yokmuş. Friends'e tıklıyoruz. Friends'lerde zaten onlarda da hiç oynamış. Neymiş? Hero Skills'e girelim bakalım. Yakında geliyor. Tamam. Burada bir şey yazıyor İngilizce. Neyse bunu da geçelim. Bu aksiyon tarafındaki ödüller. Bu arada görmüş olduğunuz gibi Gelgit Ablukası ekibi 1. Buralardan ekstra olarak ödüller alabileceğiz. Payidar cephe 1. Bu da çok güzel gözüküyor lan. Gelgit Ablukası hükümdarı 1. Aga bu arada çok güzel gözüküyor. Cidden başarımlar iyi gözüküyor. Geldiğinde bu etkinlik orijinal sunucuda ki gelecekmiş gibi gözüküyor. Böyle başarımlar falan çıktıysa muhtemelen eklenir. Bakalım standart moda girelim biz. Direkten oyunu atıyor. Burayı geç, bir kez daha aksiyon tarafına girelim.
Fırtınaları bizi yavaşlatır belki ama hevesimizi asla kıramaz.
Çok pardon. Talerist buna tıklıyoruz. Bu da yakında geliyormuş. Neyse standart moddan devam edelim. Oyun bulacağız. Oyuna başla diyelim. Maç bul abi, maç bul. Bize maç bul. Hemen maç bul. 10 saniye bakalım test serverındayız. İnşallah maçımızı bulur. Test serverında olsak da hızlıca maç bulundu. Gelen geçen bunu videosunu çekiyor galiba. Hemen girişimizi yapalım. 3'e 3 bir şey. Kahramanımızı seçelim. Kahraman olarak ne seçsek acaba? Bir bakalım. Tank, savaşçı. Bu arada hero skalası bayağı zayıf. Neredeyse yok gibi bir şey. Bakalım büyücülerden Cecilion varmış. Severiz. Savaşçı tarafında Balmont var. Döne döne. Ay dolana dolana modunda.
Gece gibi
Neyse Cecilion iyidir abi veya savaşçılardan bir bakalım Balmont. Mevlana gibi dönelim ya. Mesnevi'den ders aldım modunda. 12 saniye sonra başlamış modumuzu hiç kesinti vermeden bence dümdüz gideriz. Şunun sesini birazcık kısayım. Belki çok fazla sesi geliyordur. Tamamdır. Devam edelim. 3, 2, 1. Hemen girişimizi sağlayalım. Nasıl bir mod hiçbir fikrim yok. Daha öncelerden videolardan izlemiştim ama kendim oynamak nasip olmamıştı. Arka planı bu arada gayet güzel gözüküyor. Derin deniz, neticede gel git falan, alt taraftan mesajlaşabiliyoruz. Bunlar neymiş? Göz var burada. Oo, etkileşimli efekt bu mu? Wow, gayet güzel gözüküyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
O taraf alınacak gibi yeni bir tane daha yenilik keşfettik. Açalım. Ay dolana dolana modunda dön. Şu anda pingim çok yüksek görüyorsunuz. 240 ping. 8 saniye sayıyor. Burada ne yapacağız? Şöyle bir bakalım. Dolanalım. Şunu bir alayım. Aa, ortadan canavarlar çıktı. Sağdan canavar çıkıyor. Soldan canavar çıkıyor. Hemen şunları bir keselim.
Zincirlerinden.
Ay dolana, ay dolana. Vuruyoruz yine. Güzel.
Tamam. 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 Hepsini kestik. Bir bakalım buradan ne alıyoruz. İtemler falan var. Tamam. Şöyle bir haritayı bir dönelim. Burada ne varmış abi? Canavarlar var. Hemen şuna bir kase atalım hızlıca. Vurmuyor ki. Keşke başka karakter alsaydım. Neyse abi neyse. Çok da önemli değil. Balmont 9K yazıyor. Ölmüyor bu. Aa, birinci skill'i ne bunun?
Kanımız tek bir dava uğruna akıyor.
Tuhaf bir şey. Farklı bir kombinasyon geldi. Muhtemelen orijinal sunucuda böyle olmayacaktır. Şöyle hızlıca. O arkasında yanardağ bırakıyor. Güzel. Hızlıca şunları keselim. Şu anda vurmuyoruz bile. Efektleri berbat şu anda. Muhtemelen bunlar ilerleyen zamanlarda iyileştirilir. Uyarlanabilir saldırı arttırıldı dedi kırmızıyı alınca. Mavileri aldığında uyarlanabilir saldırıyı arttırıldı falan diyor. Tam olarak diğerlerini okuyamadım. Ana ana bunlar kim lan? Oğlum siz deli misiniz? Ne yapıyorsunuz? Bize bir de değişik değişik hasarlar veriyorlar. Geri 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 geri. Neyse kuleden hasar vurdurtturalım bari. Kule vursun. Vur kule vur. Ben bunları anlaşılan tek başıma öldüremeyeceğim. Bu demek ki yan tarafında daha zor bir mod var. Ona girsek komple bu canavarlar bizim içimizden geçecek. Wild Rift'te böyle bir mod vardı. Zor botlar diye böyle, pardon. İntikam botları mı? Felaket botları. Canımız arttı. Saldırımız arttı. O tarzda bir mod. Şunları alabilir miyiz? Toplan. Şurayı bir toplan da şunu bir alalım. Hatta şunu şöyle yapalım. Ya, yere bir lav bırakalım. Lav bu arada cidden yüksek vuruyor. Şu öldü oldu. Hızlıca bir kesebilir miyiz? Diğer dalga geliyor ama. Hızlıca keselim bir şunu bro. Birazcık uzun bir video olacak sonu böyle olduğu için. Şunu bir keseceğim ya. Ne olursa olsun en fazla kule gider daha.
Tüm orkları zincirlerinden
Merak ettim çünkü bunu kesince ne veriyor? Altın veriyormuş. 600 altın. Neyse ekip arkadaşlarınızla beraber bunları hızlıca kesebilirsiniz. Biz buradan gidelim. Güçlendirmelerimizi alalım. Birazcık kuleyi sattım. Uf, güçlendirmeler hızlı hızlıca al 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 al. Başka ne var? Şurada farklı canavarlar da var. Şu farklı canavarlar. Aa, dur lan ben alayım bunu. Neyse. Burada bir şey var. Buraya girince ne oluyor? Giremiyormuşuz.
Kalbim,
Buradan şöyle bir ultimizi vuralım. Şunları bir çekelim. Bu arada damage 0 ya. Harbiden damage 0. Okey. Şuradaki canavarlara bakalım. Buralarda ne varmış? Buralarda da bir şey yokmuş.
söke söke alana dek ölümüne savaş.
Devam. Güçlü rakipler yaklaşıyor. Acaba ne gelecek? 4 tane lord falan mı gelecek? Bilmiyoruz. Neyse bakacağız abi. Mod nasıl bir şeymiş? İnceleyeceğiz. Dön dön kelebek, yıldızlı böcek. Şurada kırmızı varmış. Bunu unutmuşuz. Ana ne oluyor lan? Oğlum karşı taraftaki canavarlar da fena. Aa, Zetan geldi kocaman lan. Bölüm sonu canavarı. Hanabi gelsene şuraya yardıma.
Şuna baksana nasıl vuruyor.
Bir dava uğruna akıyor.
Baba Dodge mekanik ya.
Var ol.
O da gidiyor orada orman kesiyor. Şimdi öleceğiz neredeyse.
Eldeki yetimleri iyi biliriz. Onurumuzu söke söke alana ölümüne savaş.
Ah geldi sonunda ADC'miz. Keşke şey alsaydım ya oradaki büyücülerden bir tanesini. Aha. Aha, aha öldük diyelim. Şimdi ne olacak? Lord kıvamındaymış bu arada. Öldür artık onu. Öldür, kaybetmeyelim. 10 saniye sonra geri döneceğiz. En azından öldüğümüzde de ne olduğunu anlamış olduk. Ekstra özellikler var. Meteor darbesi, beceri hasar verdikten sonra hedefin bulunduğu yere kısa süreli sonra patlama meteor beceri burada kritik vurabilir.
Orkları zincirlerinden
Temel saldırı geniş bir alanı kitlemeyiz. Tamam. Geniş alanı vuralım biz. Ben onu istiyorum. Geniş alana hasar verelim.
yaşamamız için gebermesi şart.
Aa, elimizdeki balta mı evrim geçirdi? Bir bakalım.
Zayıflara ölüm.
Aynı. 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 Bir tık daha böyle sanki afilli olmuş gibi gözüküyor.
Orkların gazabından kimse sağ çıkamayacak.
Vay. Hemen şunlara bir kase atalım. Okey. Hızlıca bir diğer tarafa doğru devam edelim. Modu baştan sona bu şekilde göstermek istiyorum. Dön dön kelebek.
Baltam tatmin oldu.
Balmondum benim be.
Tek bir dava uğruna akıyor.
Balmond'dan da ne kelebek olur ya. Ha, şuna bak şuna, dızlayacak.
Var ol.
Dızlayacak ha. Aferin sana ha. Artist bebe ya. O tarafa geç diyor bak. <laughs> Çakal.
Elbet bir gün.
Şöyle bir ultimizi oturtturalım.
Yıkıl karşımdan.
Birinci skill. Okey. Hızlı vur, hızlı vur. Brocum hızlı vur. Dön. Bu arada almayın abi. Bunu almayın. Sıkıntı çar. Şuna baksana. 2 saat vuruyorum anca öldürüyor.
Kılıcın çığlıklarıyla çarpıyor.
Diğerleri hızlıca öldürmüş. Biz döne döne hallederiz diye düşündük. Mesnevi modunda. Yine maalesef ah yine hüsran. Bir de çok yavaş hareket ediyor. Bu da beni sinir ediyor. Ya görmüş olduğunuz gibi 250 ping. 9. dalga 18 dalga var. Birazcık videonun sonu uzun olacak. Kusura bakmayınız lütfen. Oha şuna bak. Şuna bak. Hayır bu ne?
Onurumuzu söke söke alana dek ölümüne savaşacağım.
Doktor bu ne? Abi bana yardıma gelmeleri lazım. Ben bunu tek başıma birazcık zor.
Ne insanız ne canavar.
Hasar çıkacağım herhalde boy boy. Neyse bunu da kestik gayet güzel.
Biz orkuz.
Bir sonraki dalga gelecek herhalde. Dalgamı ver kafam güzel olsun. 720k hasar vurmuşuz. Diğerleri daha fazla vurmuş.
Orkların gazabından kimse sağ çıkamayacak.
Keşke farklı karakterle gireydim ya. Neyse sağlık olsun, önemli değil. Bir sonraki dalgamızı ver artık. 6 dakika sonra mı gelecek? Ha 2-1-0. Köşede yazıyormuş zaten dalgaların geliş vakti.
Bizim yaşamamız için hepsinin gebermesi şart.
30 saniye var. Hemen gidelim minyonlarımıza. Okçu minyonlar. Şunlara baksanız ya, hepsi Ambu tarzında. Ambu'yu bilmeyenler için de Naruto'daki bir tane grup maskeli böyle.
Zayıflara ölüm.
Minyonlar da o şekilde. İki tane taş düştü. Bir tanesi uyarlanabilir saldırı, diğeri de saldırı hızını arttırıyor herhalde. Oha! Oha!
Orkların gazabından kimse sağ çıkamayacak.
Bro bu ne? Ne kadar büyük bu.
Ho ho, bölüm sonu canavarı resmen. Hemen kendi tarafımıza gidelim.
Kalbim klanımın cenk çığlıklarıyla çarpıyor.
Adama bak ne güzel vuruyor hasar ya. Bana bak. Çok yavaş hasar veriyorum. Farklı bir karakter lazımdı.
Yıkıl karşımdan!
Neyse artık gösterdik bir kere. Şunlara bak, ninja mısınız lan? Ben de Balmond'um lan.
Ne canavar!
Ben de döne döne alayını keserim.
Biz orkuz. Ork!
Artist bebeler ya. Neyse, uyarlanabilir saldırımız da arttı.
Elbet bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Şuradan da şunu da alalım. Oha oha oğlum, kesmeden önce bir bakaydık keşke ya. Devran gibi hayvan gibi canavar çıkmış. Oha! Kırmızıya bak kırmızıya. Bu nasıl bir canavar? Neyse biz hızlıca kendi tarafımıza gidelim.
Kanımız tek bir dava uğruna akıyor.
Bir de şuradan bir maviye bakalım. Önemli olan biz...
Var olmak.
Wow. Canavar. Benim tarafımda canavar var mı? Yok. Nice. Bir güçlendirme de aldık. Meteor darbesi. Beceri hasarı verdikten sonra hedefin bulunduğu yere kısa bir gecikmeden sonra patlama meteoru. Al abi. Al. Patlama meteoru al. Daha fazla hasar vermemiz lazım bizim.
Bizim yaşamamız için hepsinin gebermesi şart.
İki tane canavar gözüküyor burada. Oo, hasarımız artmış. Güzel abi, güzel. Patlama meteoru iş yapıyor.
Kanımız tek bir dava uğruna akıyor.
Tak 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 hasar veriyoruz. Çok güzel.
Var olmak.
Aa, ama base gidecek lan.
Baltam tatmin ol.
Neyse. Şunu bir keselim de. Çok güzel.
Bizim yaşamamız hepsinin gebermesi şart.
Oha, iki tane lord çağırıyor. Manyağa bak. Vexana da iyiymiş. Aha, buga girdi. <laughs> Karakter buga girdi.
Kalbim klanımın cenk çığlıklarıyla çarpıyor.
Şuradan bir daha saldırı alalım. İtemlerimiz fullendi bu arada. Yani şey olduğundan dolayı, mod olduğundan dolayı hızlı bir biçimde gold kasılıyor. 14. dalgaya geldik. Dolana, ay dolana. Balmond yürüyerek şey yapıyor. Bir de şu red'i keselim. Sen git benim o tarafı kes ya. Sen git hızlıca benim o tarafa kes.
Zayıflara ölüm.
Bu da çok güzel oldu. Nice. Neticede mod tanıtıyoruz dostlar. Yani hani gidip de minyon peşleyecek değiliz. Hani tam o anlamıyla gidip modu yapacak değiliz. Tanıtım için olduğu için
Ne insanız ne canavar.
komple haritaya bakıyoruz. Nasıl bir şeyler çıkmış.
Biz orkuz.
Hibrit can çalmayı arttırdı.
Ork.
Aga Balmond ölümsüz olur da böyle. Neyse şuradaki maviyi hızlıca alalım. İkinci bir canavar gözüküyor. Ben ikinci canavarı göremedim. Neyse hadi bu sefer sen al. Aa, 3 tane küçük küçük tosbağa geldi ya la.
Onurumuzu söküp dikene dek ölümüne savaşacağız.
Bir de su atıyor bunlar. Manyaklara bak. Şu şekilde. Bu arada düz vuruş atsam daha çok vuruyor gibi. Oha ne güzel lan, şunlara bak, mavi mavi şeyler atıyor. Wow wow wow. Bayağı bir şey düştü.
Elbet bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Can arttı. Saldırı arttı. Bayağı da gold da veriyor.
Baltam tatmin oldu.
Her şeyi kestik. Geriye kaldı son 9 saniye. Bu 16. dalga olacak. 16.
Ölümümüzü söke söke alana dek ölümüne savaşacağım.
dalgada ne gelmiş olacak onu da göreceğiz. Ver 16. dakikamı. 16. dalgamı daha doğrusu. Burada goncuk goncuk canavar verdi. Bir şey değil bunlar. 16. dalga bayağı kolaymış.
Eldekiyle yetinmeyi iyi bilirim.
Ve artık itemlerimiz. Bu arada mavi gitgide büyüyor ha. Devran gibi oldu.
Yıkıl karşımdan.
Bu ne? Oyunda değişik modlar geliyor. Sizce bu mod hakkındaki yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Bence ilginç bir mod olmuş.
Baltan tatmin oldu. Eldekiyle yetinmeyi iyi bilirim.
Bu tarafa ne verecek? Red ne kadar? Oha! Yakında ekrana sığmayacak lan. Cihazınız birazcık kötüyse bu mod oynanmaz. Neyse çok da önemli değil.
Ne insanız ne canavar.
Ben hemen şurada bak bizim base gidecek. Base'i çaktırmadan salsam mı ki acaba?
Biz
Kaybetsek ne olur? Siz ninja minyonlar hayırdır oğlum? Bizim oraya... Bu arada bu şeyin Novaria'nın skill'i.
Orkların gazabından kimse sağ çıkamayacak.
Novaria'nın skill'i Balmont'la vuruyoruz. Üstüne Aulus'un skill'i. Birinci skill'i. O da değişiyor ya. Yeni hali bence daha güzel ama beğenmeyen insanlar da olmuş.
Baltan tatmin oldu.
Niye alıyorsun? Niye alıyorsun? Hibrit can çalma. Bro bu bana lazım. Aa. Oha. Bu ne?
Zayıflara ölüm.
<laughs> Büyük parsa. Adam 3 tane bu arada şey getirmiş. Vexana 3 tane lord gibi bir şey atıyor. Şeyleri kestik ama. Hah parsa.
Ölümümüzü söke söke alana ölümüne savaşacağım.
Yarı canı kaldı. Değişik değişik skill'ler atıyor. 18. dalgada en sonunda parsayı öldürüp bitireceğiz galiba.
Yıkıl karşımdan.
1000 gold verdi. Wow. İlginç bir mod. Bir tık zevkli, bir tık değiştirilebilir. Yeni güncellemeler eklenmesi gerekiyor ama hoş. Böyle gibi gibi arada kaldım. Yorumlar sizindir. Bence eğlenceli abi. Ama ve lakin Balmont almayın abi. Çok zor oluyor. Adama baksana 2 tane büyücü almış. 3 tane lord atıyor oyun sonuna. Diğer nişancı tank falan almış. Değişik bir moddu ama eğlendiğimi itiraf edebilirim. Görmüş olduğunuz gibi başarım verdi. Gelgit Ablukası Hükümdarı 1. Gelgit Ablukası'nda bir kahraman kullanarak bir maç tamamlamaya bunu veriyor. Çok güzelmiş. Devam diyelim. Bu şekilde modumuzu da tamamlamış olduk. Koleksiyon tarafında bir bakalım. Başarımlarda tamamlamış bulunduk galiba. Başarım listesi. Kar üstüne kar diye bir başarımız varmış. Tamam. Üstüne kar üstüne kar aynı şekilde bir daha verdi. Bunların ne olduğunu fikrim yok. Aksiyon tarafında da buradaki başarımı tamamlamış olduk. O daha demin like atma özelliğini göstermiştim. O da muhtemelen buradaki başarıyı tetikliyor. Bu başarıları almak için de en azından oynanır bence. Paydar cephe 1'de muhtemelen şuradaki modda hemen modumuza geri gelelim.
Tepene vurursa gölgemde serinleyebilirsin.
Modumuza girelim. Aksiyon.
Gelgit Ablukası oyuna başla. Muhtemelen o diğer başarımda sonsuz moddur. Muhtemelen standart mod bu şekildeyse ya kolaydı bir tık ama ve lakin muhtemelen sonsuz mod felaket botları gibi olacaktır. Felaket botlarını bilenler biliyor LoL'dan. Acayip zor. Hani bitmiyor. Eğer doğru kahraman seçimlerini yapmazsanız, rastgele kahramanlarla falan girerseniz olmuyor. Taktikleri falan var. İnsanlar bunun nasıl daha kolay yapılacağını falan taktiklerin videolarını çekiyorlar. Muhtemelen o tarzda bir mod olacaktır. Sonsuz modda Gelgit Ablukası da A'dan Z'ye bu şekildeydi. Yeni oyun modumuz Gelgit Ablukası sizce nasıldı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Değişik bir mod olmuş. Diğer taraflarını gösteremiyorum. Daha o taraflar gelmemiş maalesef. Bir yenilik videosunda sonuna geldik dostlar. Klasikler her zaman biliyorsunuz artık. Aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutmayınız. Yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Bir sonraki yenilik videosunda görüşene dek Allah'a emanetsiniz. Sayonara.